Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Tahmin edin bakalım. B ile başlıyor. Evet, tabii ki de arkadaşlar, Brawl Stars oynuyoruz. Hiç beklemediğiniz bir tane video geldi. O zaman hemen açalım. 1 3 2 1 Gel. Aa, evet açıldı arkadaşlar. Bakalım. Oo, Edgar. Yeni savaşçı. Bakalım. Edgar geldi. Edgar olalım. Dur. Lan. Çık çık çık. Heh. Arkadaşlar, Edgar aldım. Şimdi oynuyorum. Tek mi yoksa iki kişi miyim bakacağız. Oo, 3 vs 3 tamamdır. Tamam arkadaşlar. Bu maç arkadaşlar.
4'te 4 yani.
Yani 3-3. Öldüm arkadaşlar. Tekrar. Gol. Gol Allah ve hücum. Pas verdim. At lan bir gol. Gol attık oğlum.
This is so lame.
Allah Ekber. He, ne atarsın benim için. Arkadaşlar, abone olmadıysanız abone olun. Arkadaşlar, hala 25'te duruyoruz. Lütfen şu bak şu aboneleri birazcık arttıralım. 50 olalım. Size canlı yayın çekeceğim. Söz ver. Attık. Devam. Arkadaşlar, Brawl Stars oynayanlar abone olsun. PUBG oynayan bak şey neydi lan? YouTube izleyenler like atsın.
Ben like atacağım.
Bir de şey PUBG oynayanlar hepsini yapsın.
Ben hepsini yapacağım. Ama zaten yapamam çünkü aboneyim, like attım, yorum yapıyorum.
Sen yapamazsın çünkü sen ablamsın. Yapmasan da olur. Ama abone olabilirsin.
Aboneyim ya.
Kapatayım mı?
Durun arkadaşlar, tekrar oynayacağız. Evet. Yeni karakter El Primo.
Bunun adını bilmiyorum arkadaşlar çünkü İngilizce yok. He. Arkadaşlar bakın kaç tane savaşçım var. 4 tane. Bu sefer bunu
Arkadaşlar bir de Dandy's World oynayanlar bildirimleri açsın.
Ay bilir. Dandy's World oynayanlar hepsini yapsın.
Evet. Ben hepsini yapacağım.
Arkadaşlar
Dandy's World oynuyorum ve kanım 2656.
Benim 717. 717.
Evet.
Bak Baba Pro benimkisi Baba Pro. A Primo. Top bende, top bende. Az kalsın atıyordum ha. Arkadaşlar benim Brawl Stars adım ne? Bilin. Bildiniz abi çünkü burada yazıyor Baba Pro.
Baba Pro.
Ayı yendi bizim. Ama bir tane gol atamadım ya. At. Yapıyor at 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 at. Lan yürü sen burada ne duruyorsun ya? Yürü git yürü. Oha. Ha ha. What? Ha ha. At. Yürü lan, yürü git, yürü git. Güm. Headshot. Yürü. Gol atıyordun ya. Gördün mü değil mi baba? 0-0 öyle. Gol. At lan bir gol at. Ay Primo yaparsın lan. Yaparsın lan. Yaparsın lan. Bak ne güzel oynamıştım ya. Gol atıyordum. Ay Primo geldi lan çekilin. Haha. La da atma bilmiyor adam. Kaybetti kaybetti. Atamazlar. Atamazlar. 0-0 berabere bitti. Yok yok yok. Bitti.
0-0.
Uzatmalara gitti.
Uzatmalar ne?
Süreyi uzattılar. Gol atan kazanacak.
Bence biz atacağız. Arkadaşlar sizce. Lan yürü git ya. Kim koyuyor? Biz attık. Devam.
Adamlar. Tamam.
Ben alabilirim ha.
Okey. Tamam.
Evet arkadaşlar, son iki el kaldı. Hadi bakalım. Arkadaşlar hangisini seçelim? Bu. Bunu diyenler like abone olsun. Bence bu. Dur. Bence bu. Tamam. Asit gölleri çıktı. Hadi bakalım arkadaşlar. İki kişiyiz. Onlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 kişiler.
O zaman ya işimiz bitti.
Yok canım sen de. Sen benim de pro olduğumu bilmiyorsun. Daha yeni başladım ben bu oyuna.
Egemen ben bir el oynayayım mı?
Hadi lan. Ne? Oyna.
Ben bir el oynayayım mı?
Yürü git. Na ölürsün orada sen. Arkadaşlar son bir el kaldı, bir el. Lütfen abone olun. Lütfen.
Like da atın.
Yorum bir bok şey yaramıyor arkadaşlar.
Evet de yorum yazınca ünlü oluyorsun. O yüzden yorum da yazın.
Bir tane bana velet yazan çocuk, en azından çok teşekkür ederim ama en azından ünlü olurum. Hani bana velet yazan çocuk var ya, en azından iyi oldu, en azından ünlü olurum.
İşe yaradı yani.
<laughs> İşe yarar. Velet diyen çocuk. Buraya birkaç tane daha velet yazar şey yazabilirsin. Serbestsin. Ne yaparsan yap umurumda değil.
Benim de vallahi.
Ünlü olurum.
Egemen sen de bir de cevap yaz da o zaman değerli olursun. Çok değer kazanırsın.
Ha hep bu, hep bu.
Topu oraya attım. Bak atacağız. Şuraya bak. Gördün mü? Attık. Ablam da burada zaten. Gelmese şaşardım.
Kim?
Ablam. <laughs>
Ben her boka karışıyorum.
Bak bitti. 1-1. 1 1 1 1 1 1. Onlar kazandı. Arkadaşlar video bu kadarmış. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Şimdi abone oldunuz mu? Olmadıysanız lütfen şimdiden abone olun. Sizi çok seviyorum. Mızınızı patlatın yemeden önce.
Yemeden önce.
Şimdi bay bay.
Yemeden önce zaten bittiniz.
1 2 3. Dur. Durun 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 durun. Kapatma. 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 Kameracı kapatma. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Abone olmanız da direkt bu videoyu kapatıyorum. O zaman 3, 2, 1, 0. Kapat.